Evet değerli dostlarım, Süleyman kardeşimize daha önce bir e, video yapmıştık. Şimdi e, segah bir ilahi çalışmış. İlahi usul vurarak okumaya çalışacağız. Usulümüz neydi Süleyman'cığım?
Es hocam.
Yani şöyle değil mi?
Sofyan, evet.
Dü, üm, te, ke. Dü, üm, te, ke. Haydi bakalım. Ey Allah'ım beni senden ayırma. Es, es. Ey Allah'ım beni senden ayırma. Es, beni senin cemalinden ayırma. Dikkat ediyoruz. Beni senin cemalinden ayırma. Bak burada detone oluyorsun. Neden? Usul vurmaya çalıştığın için. Ayırma. Yap bakalım burayı.
Ayırma.
Heh. Şuralarda e, goy gol yapacaksın. Cemalinden düz olmayacak yani. Cemalinden ayırma. Başka var mıydı?
Başka yok hocam.
Güzel.
Eserler var ama çalışmıyor.
Ray ra. Bir eûzü çek bakalım nasıl olacak.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bak, istiazede segah'tı arkadaşlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Düz olacak, tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oradaki nefesi iyi al bak. Nefesi iyi almadığın için son taraftaki e, nameler çok daha iyi olmadı. Bis, bak. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak yukarıdaki perdeler tam olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yukarıda kaldım bak. Beni, bak aynısı. Bismillah, beni senin cemalinden ayırma. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yukarı çıkma artık bak. Me dersen inemiyorsun sonra. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, sallantı da oluyor ya, olsun. Çalış bunu, tamam mı? Tamam. Ses kaydı da yapıyorsun. Arkadaşlar bak, bu tarz derslerde gittiğiniz hocada mutlaka ses kaydı alın. Bak. Kardeşim şu anda ses kaydı alıyor. Bunu böyle daha sonra e, ilk etapta hocanın yanında yapamayabilirsiniz. Ne olur? E, daha sonra dinlersiniz. Dinledikçe, o ders kayıtlarını dinledikçe e, oturur kafanızda. Tamam mı? Bu şekilde çalışır. Musiki eğitim böyle olur arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Şimdi gir bakalım bir ayeti kerime. Huvallahu lezi.
Vallahu
H harfi belli olsun. Huvallahu lezi. Evet.
Huvallahu lezî la ilahe illa hu. Alimul gaybi ve'ş-şehâdeti huve'r-rahmanur-rahim.
Karar et orada. Biraz daha hızlı oku, tamam mı? E, bu huvallahu lezi biraz daha seri okunuyor. Bir de segah olduğu için yavaş okursan karıştırırsın. Huverrahmanirrahim demen lazım.
Huve'r-rahmanur-rahim.
Uzat. Him.
Huve'r-rahmanur-rahim.
Güzel. Oradaki la diyezi tam yap, tamam mı? Huverrahmanirrahim. Devam edelim. Huvallahu'llezî. Evet.
Huvallahu'l halik.
Hullezî la ilahe illahu.
Huvallahu'llezî la ilahe illa hu.
Nefes al bakalım. Bak nefesi nereye alıyor? Göğüse alıyor. Olur mu? Doğru mu? Yanlış. Nefesi buraya alacaksın, tamam mı? Bak. Gö- göbek şişecek. Sen de göbek yok ama inşallah ileride hoca olursa olacak inşallah. Bak. Göbek bak. Şimdi oturuyoruz ya. Bak nefes aldım. Göğüs hiç şişmedi. Burası şişecek böyle. Bak omuzlar da dik duracak, tamam mı? Omuzlar dik duracak. Ondan sonra ki rahat okuyasın. Sen de aynı şekilde. Bak. Be- beni bak. Bana bak. Huvallahüllezî lâ ilahe illâhu. Çok rahat edecek. Başıyla sonu nefes tam rahat edecek. Eğer yetmezse nefesi doğru almazsan sondaki namelerde deton olursun. Evet, hadi bakalım.
Huvallahüllezî la ilahe illa hu.
Güzel.
El-Melikül El-Melikül
El Melikül. Aç ağzını biraz. El Melik. Nefesi derin aldın. Aç ağzını, şöyle kafanı kaldır.
El-Melikül Kuddüsü's Selamül Mü'minül Müheyminül Azizül Cebbarul Mütekebbir. Sübhanallahi amma yüşrikûn.
Evet, meyan aç biraz. Güzel. Huvallahul halikul bariul. Hadi bakalım.
Vallahul halikul
Güçlü olsun bak o aa yapıyorsun ya, o perdeler güçlü olsun ki karıştırmayasın. Huvallahul halikul. Evet.
Vallahul halikul bari'ul musavviru lehul esmâul husnâ.
Ül husna yukarıda bırakacaktın. Neyse. Yusebbihu yavaş yavaş düş gari.
Yusebbihu lehu mâ fis-semâvâti vel-ard.
Hmm, nasıl karar edeceksin? Ve huvel azizül hakim. Hadi bakalım.
Ve huvel Yok olmadı.
Ve huvel
Ve huvel azizül hakim.
Bu la diyezi çalış sen. La diyez yok sende. Ve huvel azizül hakim.
Şeklinde. Tamam mı? Bir daha yap.
Ve huve ve evet.
Yukarıdan ama. Ve huvel.
Ve huvel ali ve huvel azizul hakim.
Çok güzel. Evet. Sadakallah.
Sadakallahul azim.
Evet Süleyman'cığım bak şimdi burada video çektik. Sana söylediklerimi e, ne yaptı arkadaşlar? Unuttu tekrar. Aynı bildiği gibi yaptı. Şimdi bu videoyu izleyeceksin. YouTube'a atacağım.
Tamam.
Ee, orada nasıl nefes alman gerektiğini, nasıl okuman gerektiğini söyledim. Bak. Diyaframda alacaksın. Şimdi bu diyafram nefes aldığın zaman yukarı doğru basınç uyguluyorsun böyle. Huvallahul halikul dediğin zaman yukarı doğru nefes atıyorsun ya. Bu sefer o sesler daha sağlam çıkacak. Huvallahul halikul Huvallahul dediğin zaman bak burada nefes aldığı zaman nefesim tutacaksın, okuyuşunu yapacaksın. O yüzden hem çok yıpranıyor burası, tamam mı? Diyaframdan nefes almasını öğreneceksin. Ee, ilahi güzel. İlahi güzel. Sadece bak şuraları. Beni senden a, beni senden a, a, bak ayırma dil, ayırma. Beni se, se, senin cemalinden ayırma. Bu üslupla okuyacaksın, tamam mı?
Tamam.
Evet, aslında daha fazla derse devam edecektik arkadaşlar. Ezan okunuyor değerli arkadaşlar. İkinden sonra da başka işim var. Ara sıra gel Süleyman'cığım, senin sayende hem e, video yapmış oluyoruz. Ondan sonra arkadaşlar da bayağı bir dinleyen oldu daha önce yaptığımız videoyu. İnşallah böyle ara ara gel ders yaparız. Şimdi sana ne ödev vereceğiz? Bu e, segah makamı tam otursun. Uyurken seyrimde. Tamam mı? Onu bak. Başka bu ilahiler çok basit ilahiler. Biraz daha böyle e, hatta şeyi oku sen. Eee Allah tuti mucizeyi ray ray ram tuti mucizeyi guyem. Ne desem laf değil. Bu eser benim beş eser, bir, bir makam beş eserde orada var. Onu aynen çalış. Oradaki bu hani sen la diyezler yapamıyorsun ya. Bu eser sayesinde o la diyezleri de yapmış olacaksın.
Evet.
Tamam mı?
Tamam hocam.
Bunu çalış. Bir dahaki seferde hem onu yapmış olalım. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben farza yetişiyorum. Allah'a emanet olun.